İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim, ilham veren, düşündüren ve yol gösteren ayetlerle doludur. Her bir ayet, derin anlamlar ve hayat dersleri taşır. Bunlar arasında, inanç ve yaşam ile ölümün özüne doğrudan hitap eden 259. ayet özellikle güçlüdür. Bu ayet, insanın varoluşsal sorularına cevap arayan bir rehber niteliğindedir. Bu ayet, dirilişin mümkün olup olmadığını sorgulayan bir adamın hikayesini anlatır. Adam, Allah'ın kudretini ve yaratma gücünü anlamaya çalışır. Adam, bedenleri çürüdükten sonra Allah'ın ölüleri nasıl hayata döndürebileceğini merak eder. Bu merak, insanın ölümden sonraki hayata dair endişelerini yansıtır. Bu şüpheciliğe güçlü bir örnekle cevap verilir. Allah, kudretini göstermek için mucizevi bir olay gerçekleştirir. Allah, bir zamanlar canlı ve hareketli olan, şimdi ıssız ve çorak bir kasabanın görüntüsünü sunar. Bu görüntü, hayatın geçiciliğini ve Allah'ın gücünü hatırlatır. Sonra, onun emriyle hayat geri döner. Allah'ın emriyle, ölü topraklar yeniden canlanır ve hayat bulur. Bir zamanlar ölü olan kasaba yeniden canlanır. İnsanlar, hayvanlar ve bitkilerle dolu, canlı bir yer haline gelir. Bu canlı tasvir, temel bir İslami inancı vurgular. Allah'ın yaşam ve ölüm üzerindeki gücü mutlaktır. Bu ayet, inananlara umut ve güven verir. İslam'da diriliş, sadece ölülerin hayata döndürülmesi anlamına gelmez. Bu, hem bedeni hem de ruhu kapsayan eksiksiz bir restorasyonu ifade eder. Bu kavram, her bireyin dünyadaki eylemlerinden sorumlu tutulacağı kıyamet gününe olan İslami inanç için esastır. 259. ayet, Allah için hiçbir sınır olmadığının güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Tıpkı çorak toprağa hayat verebildiği gibi, ölüleri de diriltebilir. Bu kavram, inananlara teselli ve umut sunarak, ölümün son değil sonsuz bir hayata geçiş olduğunu garanti eder. 259. ayetteki tasvir, fiziksel dirilişi tasvir etmede çarpıcı olsa da, daha derin bir anlam taşır. Bu ayet sadece fiziksel bir yeniden doğuşu değil, aynı zamanda ruhsal bir uyanışı da simgeler. Ayet, inancın dönüştürücü gücünü ve imkansız görünen şeylerle karşı karşıya kalsak bile, Allah'ın planına güvenmenin önemini vurgular. İnancın dönüştürücü gücünü ve imkansız görünen şeylerle karşı karşıya kalsak bile, Allah'ın planına güvenmenin önemini vurgular. Bu, hayatın zorlukları karşısında bile umudu korumanın ve Allah'ın rehberliğine güvenmenin önemini hatırlatır.
Adamın ilk şüpheciliği, inancımızı gölgeleyebilecek şüpheleri temsil eder. Bu şüpheler, insan olmanın doğal bir parçasıdır. Yine de, Allah'ın cevabı, öfkeyle değil, anlayışa yönelik nazik bir davetle gelir. Bu davet, bizi daha derin bir anlayışa ve daha güçlü bir inanca yönlendirir. Sınırsız gücünü göstermek için doğal dünyadan somut bir örnek kullanarak bizi şüphenin ötesine geçmeye ve yenilenme ve yeniden doğuş potansiyelini kucaklamaya teşvik eder. Bu, doğanın döngüleri aracılığıyla Allah'ın sürekli yenilenme ve umut mesajını iletir. 4. Bölüm: Allah'ın gücünün bir kanıtı, ayetin önemi üzerine düşünmek. 259. ayet, Allah'ın sonsuz gücünün ve bilgeliğinin bir kanıtı olarak durmaktadır. Bize dünya anlayışımızın sınırlı olduğunu ve bizim için imkansız görünen şeyin Allah için tamamen mümkün olduğunu hatırlatır. Bu ayet önemlidir çünkü bizi hayata ve hatta ölüme hayranlık ve merak duygusuyla yaklaşmaya teşvik eder. Bize, kavrayışımızın ötesinde bir güç tarafından yönlendirilen, kendimizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hatırlatır. 5. Bölüm: Sonsuz Yolculuğumuz, 259'da umut ve ilham bulmak. Sonuç olarak Kur'an-ı Kerim 259. ayet bir umut ayetidir. Bu ayet, karanlık zamanlarda bile ışığı bulmamıza yardımcı olur. Bize ölümün son olmadığını, dünyevi varoluşumuzu aşan bir hayata geçiş olduğunu garanti eder. Bu geçiş, ruhumuzun ebedi bir yolculuğa çıktığını gösterir. Bu bilgi, bizi amaçlı yaşamaya ve bize vaat edilen sonsuz hayata layık olmaya çabalamaya teşvik eder. Her günümüzü anlamlı kılmak için bir fırsat olarak görmemizi sağlar. Bu ayet zorluklarla karşılaştığımızda, hatta bilinmeyenle karşılaştığımızda bile, Allah'ın diriliş ve yenilenme vaadinde teselli ve güç bulabileceğimizin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Bu, bize her zaman umut ve cesaret verir. Yolculuğumuzun bu hayattan ibaret olmadığını, sonsuzluğa kadar devam ettiğini bilerek, inançla yaşama çağrısıdır. Bu çağrı, her anımızı daha değerli kılar ve bizi daha derin bir anlam arayışına yönlendirir.